Herkese merhaba arkadaşlar. Otomobil Ultra kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte arkadaşlar yirmi ve yirmi beş milyar arasındaki otomobilleri karşılaştırdık, değerlendirdik ve bir liste hazırladık. Sizlerle birlikte o listeyi sunmak istiyoruz. Hadi videomuza geçelim. Listenin birinci sırasında Fiat Uno var arkadaşlar. İlk kez İtalya'da bin dokuz yüz seksen üç yılında üretime başlanan Fiat Uno özellikle gençler bayanlar için bulunmaz bir nimet. bin dokuz yüz seksen altı yılında turbo dizel motor ve bin dokuz yüz seksen sekiz yılında ilk C V T otomatik şanzıman ve bin dokuz yüz doksan beş yılında yüksek silindirli sportif motor çeşitleriyle donatıldı. Türkiye'de bin dokuz yüz doksan bir yılı itibariyle ithal edilmeye başlandı. bin dokuz yüz doksan dört yılı itibariyle ülkemizde yerli mot-, yerli üretim olarak üretime geçildi. İlk yerli üretim Fiat Uno bin dokuz yüz doksan dört yılında satışa sunulan bir nokta dört litrelik benzinli motora sahip olan S modeli oldu. bin dokuz yüz doksan beş yılında bu model daha fazla donanım, donanım içeriğine sahip olan X X modeli izledi. Türkiye'de satışta kaldığı dokuz yıl içerisinde altmış bin adet satan Fiat Uno bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ise yerini Palio modeline bıraktı ve üretim bantlarına veda etti. Şimdi geldik listemizin ikinci sırasına. Listemizin ikinci sırasında Renault dokuz, bir diğer adıyla Protea. Fransız otomotiv üreticisi Renault'un bin dokuz yüz seksen bir yılında lansmanı yapılan ve Avrupa'da bin dokuz yüz seksen sekiz yılına kadar üretilen modelidir. Kısacası Renault on birin sedan sürümüdür. Renault dokuz bin dokuz yüz seksen iki yılında Avrupa'da yılın otomobili ödülüne sahip görün-, sahiptir. Renault dokuzun turbo ve otomatik şanzımanlı versiyonları bulunmaktadır. Hatta ülkemizde birkaç tane bulunuyor. Ülkemizde enjeksiyonlu ve karbüratörlü iki tane motora sahip olarak bulunmaktadır. bir nokta dörtlük enjeksiyonlu seksen beygir versiyonu bulunur ve bir nokta dört karbüratör motora sahip olan yetmiş iki beygirlik versiyonu bulunmaktadır. Şimdi ise üçüncü sıradayız. Liste üçümüzde Fiat Tempra. Fiat Tempra İtalyan üreticisi Fiat'ın bin dokuz yüz doksan ile bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında ürettiği modeldir. Tofaş'ta ise bin dokuz yüz doksan sonu ve bin dokuz yüz doksan dokuz yıllarının sonuna denk üretilmiştir. Çoğunluğu dışarıya ihraç edilmiştir. Değişik motor seçenekleri ve zaman içinde otomobille kullanılmıştır. Ancak en ilgi çeken motoru iki nokta sıfır litrelik yüz kırk yedi beygirlik motoru olmuştur. on altı valflik bir motor. Araç Türkiye'de üretilen en güçlü bin-, binek otomobil unvanına sahiptir. Ayrıca Tofaş fabrikasından çıkan bir milyonuncu otomobil yine Fiat Tempra iki nokta sıfır on altı valflik versiyonudur.
Tempra iki nokta sıfır sekiz valfli modeli de vardır. Genelde iki nokta sıfır on altı valf ile karşılaştı-, karıştırılır. yüz on üç beygirdir ve üretim yılı bin dokuz yüz doksan bir ile bin dokuz yüz doksan yedi yılları arasındadır. Standart özellikleri klima, dört disk fren, klima, elektrik, ay, elektrikli ayna, enjeksiyon, üstten egzantrikli ve dört cam otomatik merkezi kilit gibi birçok özelliği bulunmaktadır. Şimdi geldik listemizin dördüncü sırasına. Hyundai Accent. İlk kez bin dokuz yüz doksan dört yılında üretilen Hyundai güncel modelidir. Bazı model ülkelerde Verna adı altında satılmaktadır. Accent modeli Türkiye'de iki bin yılı itibariyle satışa sunulmuştur. Yumurta kasa iki bin ve iki bin üç yılları arasında, Millennium kasa ise iki bin üç ve iki bin altı modeller yılları arasında üretilmiştir. Ayrıca Accent modeli Güney Kore, Hindistan, Rusya, Türkiye, İran'da da üretilmiştir. Türkiye'de üç motor versiyonu ile üretilmiştir. bir nokta üç hacimli yetmiş beygirlik bir motor, bir nokta beş hacimli doksan beş beygirlik bir motor ve bir nokta beş hacimli yüz beş beygirlik bir motoru bulunmaktadır. Şimdi geldik favori otomobilim olan Alfa Romeo yüz kırk beş. Listemizin beşinci sırasındayız. Alfa Romeo yüz kırk beş ve Alfa Romeo yüz kırk altı Alfa Romeo tarafından bin dokuz yüz doksan dört ve iki bin yılları arasında üretilen orta sınıf otomobil modelidir. bin dokuz yüz doksan dört yılında Torino Otomobil Fuarı'nda tanıtılan yüz kırk beş üç kapılı hatchback olup yüz kırk altı ise beş kapılı hatchback'tir. Toplam olarak iki yüz yirmi bir bin adet satan yüz kırk beş ve iki yüz otuz üç bin adet satan ise yüz kırk altı olmuştur. İki model de Fiat T-, Tipo'nun birebir aynı, e, altyapısıyla üretilmiştir. İki otomobilde de bir nokta dört litrelik ve bir nokta altı litrelik motorlar bulunur. Ülkemizde bu iki motorla satılmıştır. Listemizin son sırasında ise herkesin kulak aşinası olduğu Tofaş Doğan. Doğan, Tofaş'ın ürettiği modeldir. Arabalarının tarihi Fiat'a dayanır. Türk markası olan Tofaş, Sati'yi satın alıp modifiye yaparak bin dokuz yüz seksen iki ve iki bin iki yılları arasında Tofaş tarafından üretilip Türkiye'de satılmıştır. Tofaş tarafından iki bin iki yılına kadar üretilen Türk otomobilidir. Station Wagon, Kartal modeli ve sedan modeli Şahin olarak bulunmuştur. Üst modeli ise Doğan'dır. Tofaş Doğan'ın ilk modellerinde elektrikli cam, far, fisk, far fiskiyesi gibi parçalar yoktu ama diğer modellerde bu parçalar eklenerek otomobil daha iyi hale geldi. Türkiye'de üretimi bitmiş olan Doğan sadece bir nokta altı litrelik dört silindirli motor seçeneği vardır.